Kendinizi gerçek polis gibi hissettiğiniz zamanlar oluyor mu peki dizi setlerinde?
Hangimiz cevap versin?
Dur onu ben şöyle sorayım ya. Yani ben Hacivat Karagöz çekerken o kıyafeti giyince birden kendimi yani o dönemde yaşıyormuş gibi hissettim. Böyle biraz kahraman kıyafetleri falan giyince oluyor. Polis rollerine de hani silah milah takıp da o kıyafetlere gelince bir insan herhalde o havaya giriyordur yani ha?
Giriyor tabii canım. Yani o rozeti falan takınca bir kendinizi polis zannediyorsunuz ama sadece bitene kadar kendinizi polis zannediyorsunuz. Bitince polis olmadığınızı <laughs> anlıyorsunuz.
Değil mi?
Ama güzel, kendimizi iyi hissediyoruz. Ne bileyim çekim yaparken falan polisler bizim plakamıza baktığı zamanlar polis olmadığımızı anlıyorlar ama bizim plakamıza bakarak <laughs> anlamayanlar da bize genellikle flaşörle gezdiğimiz için polis zannedip yol verenler çoğunlukta oluyor. Zaten çekimde oluyoruz.
Dışarıda falan bir olay olsa siz girseniz yani işin içine bir dakika falan deseniz bence kesin.
Bence yadırgamazlar, yadırgamazlar.
Vallahi yadırgamazlar ya.
Yadırgamazlar tabii canım. Ben bir gün kafede otururken amcanın bir tanesi öyle dedi. İleride bir motosikletiye bir araba çarpmıştı. Beyefendi niye gidip ilgilenmiyorsunuz onunla dedi.
<laughs>
Ya ben amca dedim şu an dedim görevde değilim ondan dedim. O kadar benimsemişler ki artık.
Normalde
Arabasını kaybedenler vardı. Bir ben de gitti polise başvurdum, benim arabamı bulamadılar. Siz gidip bulabilir misiniz benim arabamı diyenler oldu.
o sorumluluğu yüklendiniz yani artık.
Tabii tabii yani bayağı polisler.
Değil mi?
Çekimlerde de içeride de konuştuğumuz gibi yani çok uzun senaryolar olduğu için çok hızlı tempolu çekmemiz gerekiyor bizim.
Doğru.
Bazı sahnelerde yani atıyorum mesela bir kahveye girip basacağız ve bir adamı alacağız oradan. İşte beşimiz birden geliyoruz ama yani belki ben alacağım ama yönetmen Orhan abi bazen bize sadece fotoğrafını gösteriyor suçlunun. <laughs> İçeri giriyoruz. Onu arıyoruz, kim kaparsa götürüyor içeri yani.
Alın ve gelin diyor.
Daha
Gerçekten polis gibi artık o
Tabii tabii.
gerçekçi polis gibi oluyor, evet.
Tabii tabii
rahatlıkla yani içeri gir.
Evet.
içeri gidin alın diyor bize gerek.
Sen nasıl hissediyorsun kendini dizin? Sen ne kadar oldu dizinin içine gireli?
Bir sene.
Bir sene oldu.
Bir sezon.
Bu izlediğin bir dizi miydi dışarıdan böyle hani istediğin bir dizi miydi?
Yani ister istemez izliyorduk hani
Doğru söyle ama.
<laughs>
yani
Doğruyu söyler.
kaçış yok.
Doğru. Doğru söylediğince gerçekten doğruyu söyledi yani. <laughs> İster istemez izliyorduk dediği sabah da yayınlanıyor, akşam da.
Zaten o bizim dizi başladığında o daha küçücüktü zaten.
Yani bir şekilde denk geliyordu.
Ama gelip sete gelip hep fotoğraf isterdi imzalı, hatırlıyor musun?
Doğru. Ama ben sana söyleyeyim, herkes bir gün Muhteşem Yüzyılı ve Arka Sokakları tadacak. Yani bunlar
Evet, değil mi?
Her canlı.
Öyle bir şey var.
tabii bunu yaşaman lazım.